Amenu vellezine hadu. Bakınız bu ayeti almadan bazı kimseler fıtratı ters dönmüş olan insanlar, akidesi bozuk olan kimseler, sünneti kabul etmeyenler, kendi heva ve hevesine uyanlar, bakınız ne yapıyorlar? Bu ayeti alıp Yahudi, Hristiyanları, kafirleri, putperestleri cennete girdiriyorlar. Maşallah, maşallah. Gerekçe nedir? Men amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret günü iman edenler. E bunlar iman ediyor. Ve le in sa'altuhum men halakas semavati vel ard leyekulun Allah. Onlara sorsan ey Resulüm, yeryüzünü ve gökyüzünü kim yarattı? Allah diyecekler. İman ediyorlar. Yahudiler, Hristiyanlar cennetin, cehennemin var olduğunu iman ediyorlar. Allah'ın varlığını iman ediyorlar. He, salih amel işliyorlar. Nedir? Ha, bunlar cennetliktir. Öyle mi? Yok. İşte bir ayeti alırsan ve Kur'an'ın geneline bakmazsan ve sünneti inkar edersen, inkar edersen anlayacağın bu işte. Öyle değil. Vallahi böyle diyenler kendisi cennete giremez. Günümüzün Yahudisi, Hristiyanı, putperesti Allah'ın varlığına, birliğine iman etse, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmese ve bunlar bu şekilde cennete girecek diyenler vallahi kendisi cennete giremez. Efendimiz nerede? Nerede? Demedi mi? وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنْ بِي أَحَدٌ فِي هَذِهِ الْأُمَّةِ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا ثُمَّ لَا يُؤْمِنُ بِالَّذ۪ي أُرْسِلْتَ بِهِ اِلَّا كَانَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ Demedi mi? Dedi. İşte bunu kabul etmediklerinden dolayı bunu reddediyorlar. Ne diyor? Nefsim elinde olan Allah yemin ederim ki bu ümmetten Yahudi olsun, Hristiyan olsun, beni duyup da benim göndermiş olduğum dine, yani getirmiş olduğum dine, Allah tarafından gelen ayetlere iman etmeyip de beni duyup da iman etme olan bir kimse cehennem ehlinden olmasın diyor. Yani mutlaka cehennem ehlinden olacak. Bu. Sen nasıl bu ayeti alıp bunları cennete girdiriyorsun? Böyle diyenler kendisi cennete giremez. Hele sen dur bir paçanı kurtar bakalım. Ayeti alalım. Bakınız. Tertil edelim mi? Edelim daha güzel ya. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vessâbi'în vessâbi'ûn وَالصَّابِئُونَ وَالنَّصَارَى مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Kim diyor? İnnellezîne âmenû. İman edenler. Neye? Sadece Allah'a birliğine? Hayır. İşte burada tafsilatlı bir şekilde olmadığı için böyle anlıyorlar. Amenu neyle amenu? Amenu bil Kur'an ve amilu bil Kur'an ve tedebberul Kur'an ve amenu bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem kema emrahumul Kur'an. Yedhulûnel cennete biselam, yetena'amûne bi'thimâr ala şevâti'il enhâr biiznin minallâhil azizil gaffâr. Hâzâ mâ va'ader rahman ve sadakal murselûn. Bu şekilde amenu olacak. Kısacası kema emarahum rabbuhum, Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde iman edecekler. Amanu. Tamam mı? Öyle iman kuru bir sözden ibaret değil. İman kalple tasdik, dille ikrar ve azalarla amel etmektir. Tamam mı? Amanu. Bakınız. وَالَّذ۪ينَ هَادُوا. Ondan sonra o Yahudi olanlar. Hâdu. Ondan sonra وَالصَّابِئُونَ, putperestler. Ayrım yok. Sadece insan olsun. İster Yahudi olsun, Hristiyan olsun, putperest olsun. Hayır, ayrım yok. Kim iman ederse, hakkıyla iman ederse, tamam mı? وَالنَّصَارَى ve Hristiyanlar. Hristiyanlar ben İsa Allah'ın oğlu diyorlar. İsa Allah'tır diyor. İsa üçtür diyor. Hala diyor bunlar cennete girecekler. Bakınız. وَالنَّصَارَى, tamam mı? İşte bakınız, kilit nokta burada. Men amene billahi vel yevmil ahir ve amile saliha. Bunlardan kim Allah'a ve ahiret gününe ve salih amel işlerse bunlara fela havfun aleyhim ve lehum yahzenun, ne üzüntü, ne keder, ne hiçbir onlara kötülük dokunmayacaktır ve ebedi bir şekilde cennete gireceklerdir. Kim bunlar? Yahudiler, Hristiyanlar, putperestler. Tamam. İşte bu, sadece bu ayeti böyle alırsan bu mana çıkar. Amenu neyle iman edeceksin? Burada açıklama yok. Başka ayetlerde geçiyor. Sünnette geçiyor. E bunlar almıyorlar. Hele hele sünneti hiç kabul etmiyorlar. Buhari kim diyor? Kur'an. Biri Kur'ancı, sünneti inkar eden elli cilt Kur'an tefsiri yazmış. Ne gerek var diyor tefsire. Kur'an var. Bak, hem tefsir yazıyor elli cilt, bir de ne gerek var diyor. Oku anla diyor. Sen niye tefsir yapıyorsun o zaman? Olmaz. Bir ayeti alıp hüküm veremezsiniz. Ve bu hükümleri alimler verir. Alimler. Bunlara üzüntü yoktur Allah Tebareke ve Teala diyor. Dolayısıyla